Bugün sizinle yeşil su yapıyoruz. <laughs> Ben mesela dışarıda kahve falan içmeyi çok sevmiyorum. Çünkü kahve genel olarak içmiyorum. Çay da içmiyorum. Ve sonra diyorum ki bana taze sıkılmış meyve verin. Ama taze sıkılmış meyve yerleri çok az. Mesela arkadaşlarımla bir yerde oturduğumda taze sıkılmış meyve içmek istiyorum. Bu dediğim gibi detoksla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Yok kilo milo, hiçbir fikrim yok. Ben dümdüz taze sıkılmış meyve sevdiğim için onu içiyorum. İlk önce meyvelerinizi yıkayın. Nasılım? Karizmatiyim değil mi? Şimdi ben böyle geçişleri yapamıyorum ama ikiye şimdi kesildi, tamam mı? Bir dakika. Aslında bu bir tarif videosu değil arkadaşlar. Benim biraz fazla enerjim vardı. <laughs> Ne kadar zormuş. Abi elma suyu bana veren herkesten Allah razı olsun. Bana yemek veren herkesten Allah razı olsun. <laughs> Dilenci gibi konuştum ama yani bana yemek yapan insanlar sonsuza kadar yaşayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Siz bu hayatta her şeyi hak ediyorsunuz. Sizin için kalbimde çok ayrı bir yer var. Oo! Elim mi kesildi? Hayır. <laughs> Ne alaka, ben şu an <laughs> kime şaka yaptım? Mutfakta tek başımayım. Kendi kendime mi şaka yaptım yani? Ne alaka? Ve bundan nasıl zevk aldım? Ah ah. Buraya atıyorum. Sonra çalıştırıyorum ve buradan bastırıyorum. Arkadaşlar burada evinizde meyve sıkıcı şey var mı bilmiyorum. Play guitar, tattooed arms and a beat up car. Yani bence alın. <laughs> Ama şöyle bir sorun var bence meyve sıkacaklarının. Daha sonra ben onun presini süzmek zorunda kalıyorum. Ve süzdüğümde mesela atıyorum yarım bardak doluyorsa yarım bardağı da onu... Tada! Şimdi süzme işlemi. Aa, aa. Çekirdeği kaçıyordu. Beraber yalan. Yalan. Şunu durduralım. Önemli ve ciddi bir konu. 20. yılları için bir araya gelecekleri konseri yapmamaları hakkında ne diyorsunuz? Ben çok büyük bir fanları olarak çok bozuldum bu duruma. Neyse, önemli konumuz bitti. Gündemden bu kadar. Mekanlarda cam suyunuzu almaktan çekinmeyin. Niye? Bakın evde kullanıyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Anne bak görüyor musun? Artık çok sağlıklı besleniyorum ve çok sağlıklı şeyler tüketiyorum.